Bölüm 10 Konuksever Petrium. Gladyatörlerin Hayatının romanının bu bölümünde şiddetli savaşların ve şiddetin bir açıklaması var. Lütfen dikkatli okuyun. Rix, silahını al, saldırıya uğradık. Ne? Lanet olsun. Augusta şakacı bir tavırla zincirli altın bir tasma uzattı. Bu işe yarayacak mı? Rix tüyleri diken diken oldu. Olur ama sonra. Durumun ciddiyetine rağmen kız çok onurlu davrandı. Tüm görünüşüyle onu saran heyecanı göstermemeye çalıştı. Duruşunu bir direk gibi düz tutarak görkemli bir şekilde sütuna yaklaştı ve koridora açılan kapıyı açarak elini sütun boyunca gezdirdi. Orada sinirli bir Gars vardı. Elinde çıplak bir gladyum titriyordu. Her an düşmana vurmaya hazırdı. Sonunda. Rix gladyatörün hızlı bakışını hissetti ve bir an sonra Augusta'ya döndü. Sanırım her şeyi anladı. Ne? Allah'ım! Domina, kardeşinizin odasına gidip kendinizi orada kilitleseniz iyi olur. Bu daha güvenli olacak. Kız sessizce başını salladı ve çabucak toparlanmaya başladı. Çıkmadan önce Rix elinde parıldayan altın bir stiletto fark etti. Stiletto küçük bir hançerdir. Kendine zarar gelmesine izin vermez. Kapı erkeğin arkasından kapandı ve onu gladyatörle yalnız bıraktı. Patlama. Gemi sendeledi ve sanki canlıymış gibi derin bir metalik inilti çıkardı. Gars, hepsini soralım. Neler oluyor? Gemi Kordom'un kara bölgesine girdiğinde vurulduk. Motorlar arızalandı ve pilot kontrolü kaybetti. Gars omzuna dokundu ve acıyla yüzünü buruşturdu. İniş daha zor olabilirdi ama şanslıydık. Diğerleri nasıl? Program kapanmadı. Birinci katta herkes uyuyor. Adam yumruklarını sıktı. Burun delikleri genişledi. Gars öfkesini güçlükle bastırdı. Hayatta kalanlar. Geri kalanına ulaşamayacağız. Ormon da orada. Afiye ne oldu? Grout nerede? Merdivenin orada. Düşmanın gemiye girmesini engellemeye çalışıyor. Birinci kata gidelim. Paulina'nın odasının kapısı açıldı ve Storsia dışarı çıktı. Koridoru dikkatle inceledi. Domina, çıkabilirsin. Burası güvenli. Paulina yavaşça odalardan dışarı çıktı. Silahsızdı. Rix ne kadar farklı olduklarına şaşırdı. Storsia'nın hareketleri hızlı, keskin ve zarif. Onu avlanmaya çıkmış büyük bir kedi gibi gösteriyordu. Çift gladyumlarının görünen keskin bıçakları standart olanlardan daha hafif ve biraz daha küçüktü. Storsia güce değil, hareketliliğe ve çevikliğe güveniyor. Paulina farklı. Şiddetin olmadığı başka bir dünyadan. Flavius'un en küçük kızı diğer gladyatörlere yaklaştı. Gars, Rix, durum raporu verin. Rix istemeden kıza hayran kaldı. Kaygıyla ablasından çok daha kötü başa çıktı. Ancak bu nedenle onu koruma arzusu daha da güçlendi. Ne yapmalı? Paulina'yı sakinleştir. Gars'ın cevap vermesine izin ver. Kızı tehlike konusunda uyarın. 5 dakika ablasıyla, 5 dakika sonra Paulina'yla. Hadi bakalım.
Saldırıya uğradık. Abinle ve ablanla bir odada saklansanız daha iyi olur. Paulina parmaklarını yavaşça dudaklarına götürdü ve solgunlaştı. Bize kim saldırdı? Henüz bilmiyoruz. Ancak gladyatörlerinize güvenebileceğinizi biliyoruz. Artı bir onur. Korku azaldı. Şimdi Paulina gladyatörlere zayıf bir umutla baktı ve yanakları hafifçe kızardı. Teşekkürler Rix. Siz etraftayken gerçekten daha iyi hissediyorum. Gars da var orada, ona da bir şey deseydin. Storsia da vardı. Rix Storsia'nın inatçı bakışlarını üzerinde hissetti. Dudakları ince bir çizgi halinde gerildi ama kız hiçbir şey söylemedi. Rix kız açılan orta kapıya yaklaştı ve Lanista Flavius'un odasına girdi. Balas düştü. Eğlence başlayabilir. Başladı yine. Ortalığı karıştırma. Kaç tane olduğunu bilmiyoruz. Birbirimizi koruyoruz ve ayrılmıyoruz. Asansörlerden biri hasarlı. O yüzden yer açmamız gerekecek. Gars asansöre yaklaştı ve şeffaf kapıları sessizce açıldı. Gladyatörler içine girdiler ve asansör inmeye başladı. Hoş olmayan bir şekilde gıcırdayan asansör durdu. Kapılar açıldı. Bükülmüş metal ve parçalanmış gövdeler. Her yer kan. Bazı savaşçıların ağızlarından ince kırmızı damlalar akıyordu. Gözleri kapalıydı. Savaşçılar uyurken öldüler. Birisi yüzünde bir gülümsemeyle öldü. Gülümseme mi bu şimdi? Güzel bir rüyaydı. İzlemeye devam et. Gözlerini başka yöne çevir. Erkeğin arkasında bulunan Storsia ona çok yaklaştı ve nefesi kesildi. Gözlerinden yaşlar süzüldü. Rix hızla döndü ve kıza sarıldı. Başını göğsüne bastırdı. Birkaç saniye sonra parmaklarından sıcak gözyaşları süzüldü. Storsia biraz hıçkırdı ve her tarafı titriyordu. Rix sessiz bir soruyla Gars'a döndü ama o sadece başını salladı ve kendini zor tuttu. Yakında kendine gelecek. Gerçi hiçbirimizin bunu unutacağını sanmıyorum. Ben iyiyim. Kızın sessiz sesi tarif edilemez kederle ve acıyla doluydu. Rix yavaş yavaş kollarını açmaya başladı. Ancak Storsia'nın uzaklaşmak için acelesi yoktu. Teşekkürler Rix. Artı bir onur. Savaşçılar sessizce ilerlemeye başladılar. Rix birkaç gün önce dövüştüğü oturan gladyatöre yaklaştı. Adamın gözleri açıktı ama gözlerini kırpmadı. Cam gibi bakışları duvara yöneldi ve dudaklarının köşeleri aşağı çekildi. Rix elini nazikçe gözlerinin önünden geçirdi. Hiçbir tepki yoktu. Sonra Rix parmaklarıyla alnına dokundu. Soğuk. Genç adamın gözlerinde istemsizce yaşlar belirdi. Güçsüzlük yüzünden. Hiçbir şekilde yardım edemediği veya kurtaramadığı için kendini yenmeye çalışan Rix, silah arkadaşının göz kapaklarını avucuyla sonsuza kadar kapattı. Seni hiç tanımıyordum ama nedense böyle bir yakınlık hissediyorum.
Herhangi birimiz onun yerinde olabilirdik. Flavius kimi özel koruması olacağını seçtiğinde seni ve beni işaret eden kaderin parmağı değildi. Buna inanmıyorum. Listeye nasıl girdin? Kız omuz silkti. Bilmiyorum. Belki de savaşta ve eğitimde kendime acımadığımı fark etti ama çok vardı. Konu farklı. Gladiatrix yorgun bir şekilde nefes verdi. Bir sonraki öleni çevirdi. Hayatta kalanları buldunuz mu? Arıyorum. Henüz yok. Rix bir sonraki kişiye yöneldi. Kahretsin. Bu da. Ölen kişiyi dikkatlice kaldırıp hareket ettiren Rix dondu. Orvon ve Afi patlamayla parçalanmış soğuk zeminde yatıyorlardı. Soluk yüzler, kapalı gözler. Orvon'un doğal olmayan şekilde bükülmüş kolu. Afi'nin alnından aşağı bir kan damlası akıyor. Hayır, hayır. Rix hiçbir şey yapamadı. Onu felç eden korku hiçbir şekilde hareket etmesine izin vermedi. İnanmıyorum. Lütfen. Hayır, hayır. Rix yerinde durdu ve sadece bu kelimeyi tekrarladı. Garsona yaklaştı. Genç gladyatörü görünce sessizce küfretti. Rix. Gözlerini kapatan gözyaşları yanaklarından aşağı süzüldü. Görüntü bulanıklaşıp parçalara ayrılsa da Rix hala ölü arkadaşlarını gördü. Storsia. Gars onu bir işaretle çağırdı ve erkeğe döndü. Sakin ol. Artık tüm bu saçmalıkların olmadığı daha iyi bir dünyadalar. Solgun Storsia, Orvon'un yanına oturdu ve sakin yüzüne baktı. Elveda Orvon. Birkaç gecede okulumuzun ruhu ve kalbi oldun. Seni özleyeceğiz. Elini Orvon'un alnında gezdirdi. Saç telini düzeltti ve dondu. O sıcak. Storsia boynundaki karotid arteri çabucak buldu. Hayatta. O yaşıyor. Afi'yi kontrol et. Sarhoş bir hezeyan gibi oldu her şey. Rick Storsia'nın hızlı hareketlerine gözleriyle takip etmeye zar zor yetişebildi. Bir saniyede Orvon'un üzerinden uçtu ve Afi'nin yanına geldi. Afi de. Onları hareket ettirelim mi? Hayır, hiçbir şekilde. İlk yardım çantası, acil. Gars duvardaki kompartmanlardan birine koşarak ilk yardım çantası aradı. Geçemezsiniz. Grout'un geniş sırtı açıklıktan bir anlığına göründü ve hemen kayboldu. Merdivenden kılıçların çınlaması ve gıcırdaması geldi. Rix, ona yardım et. Gars ve ben bununla ilgileneceğiz. Storsia'nın çığlığı işe yaradı. Rix felçten çıktı. Gladyalarından birini ona yuvarladı. Geminin kırmızı zemininde kayarak duvara çarptı. Rix kılıcını aldı ve gülümsedi. Kol sıcaktı. Grout ve ben herkesi yok edeceğiz. Gemiyi koruyalım. Artı bir merhamet. Yaralılara ilk yardım sağlayan Storsia'ya baktı. Açık ve hızlı davrandı. Tüm gücüyle Orvan ve Afi'yi kurtarmaya çalıştı. Rix gemiden Petrium'un güneşinin parlak ışığına çıktı. Petrium'a mı gelmişiz? Ay burası çöl gibi. Küçük kan sarısı kum taneleri neredeyse anında ayaklarının altında gıcırdadı. Bir adım daha, ardından Petrium'un uçsuz bucaksız yerleri açıldı. Gemi çölde düştü ve arkasında yükselen kum derin oluklar görüldü. Ve sadece şiddetli bir rüzgar her yerde vardı ve savaş seslerini bölgeye yaydı. Grout.
Güçlü savaşçı paçavralara sarılı adamın saldırısını ustaca püskürttü ve bir sonraki hareketle neredeyse boğazını deldi. Ağzından hemen kan fışkıran düşman, gladyatörün gladyosunun bıçağını tuttu. Ancak bir an sonra yere düştü. Gözlerinde korku okunuyordu. Kuduz bir kükreme, beş savaşçının hevesini kırdı ve onları bir anlığına durdurmaya zorladı. Birbirlerine gergin bir şekilde baktıktan sonra merdivenden inen Grout'u çevrelemeye çalışarak tereddütle ilerlemeye devam ettiler. Pürüzsüz yüzeyinden kumun üzerinde büyük, ağır bordo damlaları düştü. Ne, sadece sürü halinde mi saldırıyorsunuz? Çakal bile değilsiniz, leşçiler. Ve hızla çömelerek öldürülen kişinin kılıcını anında yakaladı. Silahı havaya kaldırarak yüksek boyuyla dikkat çeken saldırganlardan birine güzelce fırlattı. Gladi birkaç daire çizdi ve bir çıtırtı ile doğrudan sol omzuna gitti. Darbe o kadar güçlüydü ki uzun boylu adamı sırtüstü fırlattı. Çaresizce kıvranarak çılgınca homurdandı. Bir eliyle omzuna saplanmış kılıcı çıkarmaya çalıştı ama o çok derine battı. Yanlış gemiyi seçtiniz sizi piçler. Adem elmalarını bu parmaklarla koparacağım. Onu hiç böyle görmemiştim. En saf haliyle öfke ve güç. Rix merdivenden atladı ve onun yanında durdu. Savunma pozisyonunu aldı ve Gladi'yi önüne koydu. Saldırganlardan biri elini kaldırarak diğerlerini durdurdu. Uzun parmaklar akşakandan aşağı kaydı ve yaşlı adam alçak sesle mırıldanarak dizlerinin üzerine çöktü ve büzüştü. Elini havaya kaldırıp yakındaki bir kum tepesini işaret etti. Küçük kum tepesinde bir rüzgar esti. Havaya toz ve kum kaldırdı. Gladyatörler ne olup bittiğini anlamak için gözlerini kısarak baktılar. Kahretsin. Uuu. Ne kadar çok savaşçı. Rix toz perdesinden iki düzine silüet gördü. 15 dakika önce mahkeme salonundaki herkes sıcaktan bitkin düşüyorsa karanlık koridorlar oldukça serindi. Flavius, elimden geleni yapacağım. Neden bahsediyorsun Servius? Sen Praetorsun. Praetor, Yeni Roma'da 3. dereceden bir yargıç. Sezar'ın yasası herkes için aynıdır. Evet ama şimdi kırılacak. Bu sorunun neden sorulduğunu hiç anlamıyorum. Yeter Flavius. Sanki ne olduğunu anlamıyormuşsun gibi. Yakalandım. Flavius gözlerini gergin muhatabına çevirdi. Anlamıyorum ne? Praetor yorgun bir nefes verdi ve karanlığa geri çekilerek Lanista'ya bir el işaretiyle çağırdı.
Bu davayı kazanma şansın yok. Tarikat itibarını kaybetmesine izin vermeyecek. Özellikle de şimdi. Bu din adamında ne var? Publius, Petrium'u alan kahramandır. Roma lejyonları tarafından alındı. Şehirler saldırıya uğradığında din adamı bir yerlerde takılıyordu. Gerçekten birinin sözlerini dinleyeceğini mi düşünüyorsun? Ben neye varmaya çalıştığını anlıyorum. Buna inanıyorum. Sessiz kal. Yüce Pontifex tarafından bizzat ödüllendirilen ve yüceltilen bir kahraman. Bir köleye yapılan saldırı nedeniyle hapse atılmaz. Bu tarikatın itibarı için bir felaket olacak. Praetor başını salladı. Bunu anladığına sevindim. Böyle bir konudaki yargılamanın kendisi bile tarikata hakarettir. Adam gözlerini kaçırdı. Pontifex bunun peşini bırakmayacak, Flavius. Koridorda ayak sesleri duyuldu ve Praetor mahkeme salonuna gitti. Yolda birkaç kez endişeyle arkasını döndü. Dominus. Grout, toplantı şimdi başlayacak. Gemi saldırıya uğradı. İyi ona haber verdiysek o bir yolunu bulur. Kılıçlar çarpıştı. Rix rakibinin kolunun altına atlayarak onu pas geçti. Sonraki saniyede düşmanını az önce geri püskürten Grout, Gladi ile Rix ile savaşanın omurgasını deldi. Yüksek sesle bir çatırtı duyuldu. Gladyatörün darbesi son derece güçlüydü. Grout ağır nefes alıyordu. Çölde tören zırhıyla savaşmak kolay değildi. Adam sürekli kaşlarını çattı. Arada sırada gözlerine keskin ter kaçtı. Güçler onu yavaş yavaş terk ediyorlardı ve düşmanlar bitmek için acele etmiyorlardı. Diğerlerini beklememiz gerekiyor. Ne yapıyorlar? Diğer dünyadan programa bağlı olanları alıyorlar. Bizi götürmek zorunda kalmadıkları sürece. Grout kumaşa sarılı birkaç dilsiz savaşçının başka bir saldırısını püskürttü. Ne yapmalıyım? Sen yardım çağırırken ben onları geciktirebilirim. Ancak henüz uyanmamış gladyatörler acı çekebilir. Ya dayanmaya çalışacağız ama... Grout bir kez daha alnındaki teri koluyla sildi. Daha ne kadar dayanabilirim bilmiyorum. Sesi normalden daha alçak ve boğuk geliyordu. Grout nefes nefese kalmıştı. Ne yapmalıyım? Yardım için Gars'ı çağırın ve uyanmamışların hayatlarını tehlikeye atın. Kendi gücünüze güvenerek yardım istemeyin. Grout hafifçe gülümsedi. Muhtemelen haklısın. Gars ve Storia kurtulanlarla ilgilensin. Adam ilk müfrezenin yardımına gelen iki düzine nefes nefese mırıldanan çöl savaşçısına baktı. Bakalım eski kemikler başka neler yapabiliyor. Bacaklarını genişçe açtı ve hafifçe bükerek savunma pozisyonunu aldı. Haydi piçler, değerinizi gösterin. Storsia ve Gars'ın bize yardım etmesini umabiliriz.
Dört savaşçı tereddütle Grout'a doğru koştular. Rix ikisinin hedefi oldu. Cömert bir adrenalin dozuyla nabız önemli ölçüde arttı. Storsia'nın Gladius'u elinde rahattı ve Rix'in Patrium'da geçirdiği yıllar onun kumda herhangi bir müdahale olmadan hareket etmesine izin verdi. Önce birini, sonra ikincisini oyundan çıkarın. Öyle ya da böyle muhbiri bu grubun dışında tutmamız gerekiyor. Belki dilini gevşetebiliriz. Rix sırıttı. Gerçi hiçbiri net konuşamasa da. Rix yaklaşanlara dikkatlice baktı. Benzer giysilere rağmen düzgün hareket etmiyorlardı. Evet, ne var ki Flavius'un gladyatörlerine çok uzaklar. Rix Storsia'nın gladiini bir elden diğerine atmaya başladı. Bunlar savaşçı değil Rix. Bu yüzden bize öğretilen her şeyi hatırlayalım. Çünkü bize bitki çayı vermek için bir nakliye aracını devre dışı bıraktıklarını sanmıyorum. Rix durumu değerlendirirken dondu. Grout çoktan savaşa girdi. Rix onu gözünün ucuyla gördü. Sağ hareket. Düşmanlardan biri kılıcını başının üzerine kaldırdı ve ileri atıldı. Merkez ve alt kısım korunmuyor. Atalet tarafından ileriye doğru yönlendirilecek. Rix çevikliğine güveniyor. Ne yapmalıyım? Kaçın ve düşmanın arkasına geçin. Rix sol bacağını sağının arkasına alarak bir manevra hazırlıyordu. Darbe. Ama kılıç geçti. Rix darbeden kaçınarak ustaca bir dönüş yaptı. Kaçan rakip dengesini kaybetti ve zar zor durabildi. Merhamet yolu. Düşmanın arkasına geçtiğinde Rix Gladi'yi sıkıca kavradı. Geniş sallama ve Aşil tendonuna keskin bir kesme darbesi. Adam acı içinde yüksek sesle inledi ve yaralı yere tuttu. Bacağı büküldü ve düştü. Artı bir çeviklik. Ağır damlalar hemen kumu serperek sarı rengi kan turuncuya çevirdi. Şimdilik burada yat. Artı iki onur. Sayısal avantaja rağmen keşişler dondu. Saldırmak için acele etmediler. Aniden birkaç savaşçı geri çekilmeye başladı. İçlerinden biri yüksek sesle mırıldanmaya ve gemiyi işaret etmeye başladı. Rix etrafına baktı ve dehşet içinde dondu. Devasa bir kara bulut gemiye doğru inanılmaz bir hızla ilerliyordu. Doğa da yanımızda değil sanki. Fırtına. Rüzgar bir dansta sayısız kum taneleri alarak kum sütunlarını kaldırdı. Bu öfke içinde taşlar ve nadir metal parçaları içeren öfkeyle daire çizdiler. Münzeviler aceleyle uzaklaştı. Rix içeri. Rix merdivenden olabildiğince hızlı koştu. Kelimenin tam anlamıyla gemiye uçtu.
İçeri koşarken Rix tökezledi ve yere düştü. Bir an sonra bir gıcırtı duyuldu. Rix arkasını döndü. Şiddetli rüzgarla mücadele eden Grout yine de geminin kapısını kapatmayı başardı. Gladyatör geniş eliyle alnını sildi ve hafifçe gülümsedi. Görünüşe göre bir ara verebiliriz. Grout düştü. Storsia, Gars, bana yardım edin. Gladyatörler bilinçsiz savaşçıyı koştular ve sırtını geminin duvarına yaslayarak onu oturttular. Storsia Grout'u hissetmeye başladı. Gerginlik onun konsantre yüzünü asla terk etmedi. Birkaç saniye sonra Grout'tan uzaklaştı. O nasıl? Aşırı yorgun, çok güçlü ama yaşayacak. Rix rahat bir nefes aldı. Arkadaşların gibi, bak. Rix yukarı baktı. Hala solgun görünen Orvon ve hafifçe gülümseyen Afion'a baktı. Fırtınanın uğuldayan rüzgarı dinmese de Rix hala geminin kapısının yüksek sesle vurulduğunu duydu. Sezar ve Yüce Pontifex adına açın. Çocuklarım tehlikede. Hangi gecikmelerden bahsediyorsunuz Praetor? Eğer duruşmayı bozmayı bırakmazsanız Lanista, süreci geciktirmekle suçlanacaksınız. Acil müdahale ekibi kısa süre içinde olay yerinde olacak. Lütfen. Praetor özellikle bu kelimeyi vurguladı. Hakime engel olmaya gerek yok. Flavius masaya yumruğuyla vurdu. Praetor, duruşmanın bir an önce ertelenmesini talep ediyorum. Tarikatın onursal bir üyesini kabul edeceğinden emin değilim. Flavius gülümseyen ve kendini beğenmiş Publius'a baktı. Din adamına bir şey fırlatmamak için ona inanılmaz çabalara mal oldu. Erteleme reddedildi. Flavius, her şey burada ve şimdi karar verilecek. Çocuklarıma ne olduğunu bilmem gerek. Flavius'un çığlığı mahkeme salonunda dağıldı ve sıradan vatandaşlar sesini ve yankılarını duyabiliyor gibiydi. Labelle, Paulina ve Augusta'ya ne olduğunu bilmek istiyor musun Flavius? Yüce Pontifex, din adamları tarikatının başı. Yani Publius'un falan da mı üstünde bir adam? İçeri giren uzun boylu figürü fark eden herkes sustu ve sadece Flavius dişlerinin arasından fısıldadı. Vay, Yüce Pontifex kendisi. Pontifex salona geçti. Tüm hareketleri son derece anlaşılır ve keskindi. Yürümedi, mahkeme salonunda yüzüyordu. Kapüşonlu gizli yüzü felç edici bir korku uyandırdı. Sefil ve boş hayatlarının son saatlerini yaşıyorlar. Ne? Merak etme, onlara veda etmen için sana zaman vereceğim. Neler oluyor Praetor? Sana hiçbir şey söylemeyecek. Tüm cevaplar sadece kafamda ve bilgi paylaşmaktan hoşlanmıyorum. Adam Publius'a uzun parmağıyla işaret etti. Serbest bırakın. Nötr siyah renkli bir robot Publius'u çevreleyen güç alanını kapattı. Sonra kelepçeleri çıkardı. Tarikatın yetkisi hukuk mahkemelerini kapsamaz. Kapsamıyordu Flavius. Neyse ki zaman değişiyor.
Nihayet bize yardım edecekler. Gladyatör kapıyı açmak için gitti ancak uyanan Grout tarafından nazikçe durduruldu. Gözlerini dört aç. Çok ani oldu ve zamanında geldiler. Herkese endişeli bir bakış attı. Sonra kapıyı açmak için bir işaret gösterdi. Bir acil durum çağrısı aldık. Size Kordam'a kadar eşlik etmek için emirler alındı. Ay bunlar da çok korkunç. Praetor'un içeri girdi ve gladyatörleri taradı. Grout merdiveni çevreleyen robotlara inceleyerek baktı. Grubunuz insanlar olmadan yönetiyor mu? İsteğe bağlı. Bu durumda insanların katılımı gerekli değil. Anladım. Gladyatör Gladi'nin kabzasını yavaşça kavradı ancak kınından çıkarmadı. Sektörü kapattık. Artık hayatınız tehlikede değil. Robot sanki içinden bir elektrik akımı geçiyormuş gibi aniden sarsıldı. Laniste Flavius'un aile üyelerinin durumu nedir? İyiler. Robot birkaç saniye sessiz kaldı. Hiçbir şey yapmadı. Sonra yavaşça çıkışa döndü. Size turnuva alanına kadar eşlik edeceğiz. Gars kapıyı kapattığında geminin her tarafından metalik gıcırtı ve gümbürtüler duyuldu. Gemi yavaş yavaş hareket etti. Bizi çektiler. Aniden Rex gladyatörlerin liderinin onu çağırdığını gördü. Yukarı çık ve Labelle'ye rapor ver. Grout, emredersiniz. Onları nasıl hallettik? Başını salla. Rix hiçbir şey söylemedi. Sadece başını salladı. Dinlenmesi gerekiyor. Artı bir onur. Bekle Rix. Flavius'un çocuklarının katliamının izlerini görmelerine gerek yok. Kendini toparla. Gündelik kıyafet. Yani savaş sonrası da kıyafete ne kadar taktınız ya. İkinci kata tırmanan Rix hemen ortadaki kapıya koştu. Kapıyı 3 kez çaldıktan sonra girin sesini duyunca kapıyı açtı. Rix. Endişeli Labelle aceleyle erkeğe yaklaştı. Dominus Labelle saldırı püskürtüldü. Labelle rahat bir nefes aldı ve sonra gladyatörü kollarında sıkıca sarktı. Rix'in son bir saattir kokladığı ölüm kokusunun tam tersine hoş bir odunsu koku çarptı burnuna. Teşekkürler Rix. Labelle çekildi. Gözleri mutlulukla parlıyordu. Dominus, bazı kötü haberler var. Rix Labelle kız kardeşlerine baktı. Gözlerindeki korkuyu görebiliyorum. Değişen derecelerde de olsa.
Tehlike herkesi aynı kefeye koyuyor ve yakın ölüm herkesi aynı kılıyor. Kötü haber nedir? Kayıplar var. Büyük. Bence bakmasanız iyi olur. Labelle'nin yüzündeki gülümseme soldu ve acı dolu bir yüz buruşturmaya döndü. Hayır, hayır, aşağı ineceğim. Haber verdiğin için teşekkürler. Labelle yavaşça koridora girdi. Yapılan her adım ruhsal yarayı daha da açmıştı. Şeffaf asansöre girerken Labelle bir kez daha gladyatöre baktı. Gözlerini başka yöne çevir, başını salla, sıkılmış yumruğunu yukarı kaldır. Labelle ilgisiz gülümsedi. Donmuş bakışları kendini hırpalamanın daha yeni başladığını gösteriyordu. Ama şunu bil Labelle, yalnız değilsin. Artı bir onur. Sütunlarda duran Augusta erkek kardeşini takip etti ancak asansöre değil odasına gitti. Erkeğin arkasında bir hışırtı oldu. Rix döndü ve yaklaşan Paulina'nın onunla yalnız kaldığını gördü. Doğru kelimeleri bulamıyorum Rix. Eskiden babam beni her şekilde koruyordu. Yani hepimizi. Sadece tüm bunlarla nasıl başa çıkıyorsun? Ben kendimden geçmemeye çalışıyorum. Baş edemiyorum. İçimde her şey acıyor. Sessiz kal. Artı bir merhamet. Paulina hafifçe gülümsedi ve fısıldadı. Şimdi kalbini daha iyi görebiliyorum. O zaman bile dağlarda ona dikkat ettim. Senin de herkes gibi olacağını düşündüm. Bir kalp yerine bir taş parçasıyla. Bu taş koruyor. Onu incitmek zor. Evet ama bu senin seçimin değil, değil mi? Rix gülümsedi ve başını salladı. Evet, benim değil. Sevindim. Kız bakışlarını çevirdi ve yanaklarında bir allık belirdi. Neden? Çünkü taşların arasında yaşayan çiçek çok göze çarpıyor. Sanırım konuşma ipliğini biraz gözden kaçırdım. Ben de. Utanmıştı ve parmaklarını birbirine geçirerek bir ayağından diğerine geçti. Öp onu, o zaman konuşmaya daha sonra dönelim mi? Rix Paulina'nın çenesini nazikçe tuttu ve hafifçe kaldırdı. Yanaklarında bir kızarıklık belirdi ve gözleri parladı ve sonra Rix onu kendisine doğru çekti. Paulina hafifçe öne eğildi. Şimdi yüzü onunkinden birkaç santimetre uzaktaydı. Derin nefes alıyordu. Dolgun dudakları hafifçe açıktı. Rix onların yakınlığına karşı koyamadı. Bu yasak meyveyi delice tatmak istedi ve dudakları nazik ve garip bir öpücükle buluştu. Pauline korku ve acıdan kaçtı. Rix yorgunluktan ve ölümden. Ama yumuşak ve hafif nemli dudakların teması tüm düşünceleri dağıttı. O öpücükten daha önemli bir şey yoktu. Söylenmemiş itiraflardan başları döndü. Hem kendi içlerinde sakladıkları hem de kelimelerle ifade etmek istemedikleri itiraflar. Çünkü dudakların kısa ama keyifli bir bağlantısı her şeyden uzaklaşmanın en iyi yoluydu. Çünkü bu öpücük onları tek bir evrene getirdi.
Ve bu evren sadece dudaklarının temas ettiği yerde doğdu. Paulina parmağını erkeğin yanağında gezdirerek teması kesti. Rix, baş parmağının ucunu kızın yanağında gezdirdi. Seni sonsuza kadar izleyebilirim. Sonsuzluk ve biraz daha uzun. Tanrım, iki kız kardeşle nasıl bir oyunun içine girdim? <laughs> Ben soktum. <laughs> İşlenmemiş taştan duvarlar nemliydi. Loş fenerlerin ve dumanlı meşalelerin ışığında büyük damlalar parladı. Flavius, çok safsın. Gerçekten hiçbir şey öğrenemeyeceğime inandın mı? Ne diyorsun? Buna inanmak gerçekten saflık olurdu. Yüce Pontifex güldü. O zaman neye güveniyordun? Ay, bu adamın göz altlarına ne olmuş şimdi fark ettim. Küçük bir ayrıntıyı kaçıracağını. Hangisini? Ne oldu ben de anlamadım. Neyse, bir sonraki bölüm görüşürüz.